Dünyada nüfus artıyor. Dolayısıyla gıda ihtiyacı artıyor. Bu açıdan tarım bizim için çok önem kazanıyor. Ülkemizde çok sayıda ziraat fakültesi var, araştırma enstitüleri var. Bunlara önemli görevler düşüyor. Biz Harran Üniversitesi olarak, Ziraat Fakültesi olarak özellikle son yıllarda dijital tarım teknolojisine önem veriyoruz. Bu aşamada fakültemizde birkaç laboratuvar kurduk ve bunun içerisinde nem sensörleri ve tarım robotları, bu tarım robotları ile atmosfer gazlarını ölçüyoruz. Aynı zamanda araziye verilen gübrelerin etkin kullanımı, suyun etkin kullanımı konusunda çalışıyoruz. Şu anda Türkiye'deki tarımdaki en önemli problemlerden bir tanesi girdi. Son zamanlarda meydana gelen kuraklık, özellikle gübre fiyatlarındaki artış üretimde sorun olmaya başladı. Biz ürettiğimiz bu tarım robotları ve nem sensörleri ve diğer bir takım yazılımlar sayesinde özellikle gübre ve suyun etkin kullanımı hiçbir şekilde verim kaybına neden olmaksızın üretim yapmak. Bu aşamada biz üniversite olarak aynı zamanda ziraat odaları, çiftçi birlikleriyle birlikte çiftçinin ayağına kadar gidiyoruz. Onlarla birlikte bu metotları nasıl yaygınlaştırabiliriz, araziye aktarabiliriz? Bu şekilde çalışmalarımız var. Başarılı da olduk. Özellikle GAP 9 illerine uğruyoruz. Oradaki ziraat odalarıyla, ilgili ziraat mühendisleriyle irtibat içerisindeyiz. Bu aşamada bizim üniversitemiz dijital tarım üssü diye bir çalışma başlattı. Arkada gördüğümüz gibi arazide tarım robotumuz var. Bu tarım robotunun görevi şudur. Toprağa fazla azot verirseniz atmosferi kirletiyor, yeraltı sularını kirletiyor. Etkin azot nasıl kullanılır? Aynı zamanda topraktan atmosfere ne kadar karbondioksit geçiyor? Bu küresel ısınma açısından çok önemli. Biz bunları arazide uyguluyoruz. Bununla ilgili projelerimiz var ve bunu ülke çapında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.